Merhaba gezginler. Bugün sizi dünyanın en göz kamaştırıcı şehirlerinden biri olan New York'a götürüyorum. Birlikte tarihin, eğlencenin ve alışverişin harmanlandığı muhteşem noktaları keşfedeceğiz. İlk durağımız dünyaca ünlü Özgürlük Heykeli. Bu dev heykel, özgürlüğün ve demokrasinin en önemli simgelerinden biri. Ellis Adası'na yapacağımız kısa bir feribot yolculuğuyla heykeli yakından görebilir ve New York'un büyüleyici silüetinin tadını çıkarabilirsiniz. Sıradaki durağımız, gece gündüz ışıl ışıl parlayan Times Meydanı. Adeta şehrin kalbi olan bu meydanda dev reklam panoları, birbirinden güzel tiyatrolar ve sayısız mağaza sizleri bekliyor. Kendinizi bir an için dünyanın merkezinde hissedeceksiniz. Biraz eğlenceye ne dersiniz? Central Park hem doğayla iç içe olmanın hem de birbirinden keyifli aktivitelere katılmanın tam adresi. Bisiklet sürebilir, kayıkla gezebilir ya da sadece çimenlere uzanıp New York'un keyfini çıkarabilirsiniz. Central Park'ın hemen yanı başında ise sanatseverlerin vazgeçilmezi The Metropolitan Museum of Art var. Antik Mısır'dan modern sanata uzanan geniş koleksiyonuyla bu müzede adeta bir sanat yolculuğuna çıkacaksınız. Alışveriş tutkunlarına müjde. bir. Cadde tam bir cennet. Dünyanın en lüks markalarını bulabileceğiniz bu caddede modanın kalbinde yer alacaksınız. Soho ise sanat galerileri ve butik mağazalarıyla size alternatif bir alışveriş deneyimi sunuyor. New York'un lezzetleri de en az tarihi ve alışveriş imkanları kadar zengin. Chinatown'da otantik Asya mutfağının enfes tatlarını keşfedebilir, Little Italy'de leziz İtalyan yemekleriyle kendinizi şımartabilirsiniz. Tabii ki New York'un ünlü sokak lezzetlerini de unutmamak gerek. Bir hot dog ya da pretzel ile kendinize gerçek bir New York ziyafeti çekebilirsiniz. Son olarak Brooklyn Köprüsü'nden geçip Brooklyn Heights'tan Manhattan'ın nefes kesen manzarasını seyredin. Özellikle gün batımında adeta bir tabloyu andıran bu manzara hafızalarınıza kazınacak. New York her köşesiyle sizi büyüleyecek bir şehir. Tarihiyle, eğlencesiyle, alışveriş imkanlarıyla ve birbirinden leziz yemekleriyle dopdolu bir macera sizleri bekliyor. Çantalarınızı hazırlayın ve bu muhteşem şehri keşfetmeye başlayın. Hoşça kalın gezginler, bir sonraki macerada görüşmek üzere.